Saygıdeğer izleyenler, bugün bir konuyu dile getirmek istiyorum. Sağlığımızda bir iki püf noktasını dile getirmek istiyorum. Değerli dostum Profesör Doktor Sait Kapıcıoğlu bana bir gün anlattı ki Avrupa'da, Amerika'da hiç kimse kolon kanserinden dünyasını değiştirmiyor. Ama bizimkiler bakmıyorlar. Bakmadıkları zaman da geldikleri zaman iş çok zor olmuş oluyor. Bunun çözümü nedir hocam dedim. Çözümü şu ki insanlar 50 yaşına geldiğinde en geç her 5 senede bir sefer kolonoskopi yaptırmaları ve kanserin olup olmadığını bilmelerinde fayda vardır. Erken teşhis sağlığı garanti eder. Başka bir doktor arkadaşım bana bir şey anlattı. Dedi ki muayenehaneme bir arkadaşım telefon açtı. Dedi ki benim yanımda bir hasta arkadaşım var. Onu sana getirmek istiyorum. Onu lütfen muayenehaneyi terk etme. Çünkü akşam saat 7.30'tu. Ben de muayenehaneden çıkmak üzereydim. Saygı duyarak muayenehaneden çıkmadım. Adam arkadaşını getirdi. Arkadaşını muayene ettim. Baktım ki çok önemli bir konuda hiç yok. Ama adam huzursuz, rahatsız. Gereken ilaçlarını yazdım. Daha sonra beni arkadaşım olan kişi bana dedi ki, doktor beni de bir muayene eder misin? Peki sen de muayene ederim. Muayene ettim, baktım ki karaciğer çok büyümüş, çok çok büyümüş ve tahminen kanser her yeri sarmış. Kendisini hastanede gereken yerlere gönderdim ve kendim de muayenehanede bekledim. Cevap çıktı. Cevap çıktığında bu adam sinirinden, biraz da zengin olduğu için biraz cesaretli davrandı. Yakamı tutarak silkti, dedi ki doktor neyin var benim? Dedim vallahi senin kanser her yerini sarmış. Bu sefer adam geri çekildi, oturdu. Dedi ki doktor Benim dünyalar kadar servetim var. Dünyalar kadar çalıştım. Her şeyi yaptım. Demek ki sonu bu mu? Ne kadar ömrüm var dedi. Dedim ki senin sadece olabilse belki 6 ay ömrün olabilir. Dedi ki bu 6 aya değer miydi ki ben bu kadar ızdıraplarla, bu kadar gönül kırmalarla, bu kadar haksızlıklarla, bu kadar para elde edeyim. Sonunda da sen bana diyesin ki senin sadece 6 ay hasta yaşama şansın var. Ben bu anekdotu duyduğumda çok duygulandım. Bu duygulandığım anekdotu sizlerle de paylaşmak istedim. Belki faydası olabilir diye beni izlediğiniz için, benim bu güzel sohbeti size anlatmama izin verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.